Tarih ile efsanenin sınırlarının birbirine karıştığı çağlarda Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında dünyaya bir bebek geldi. Onun gelişi sıradan değildi. Otağın içini dolduran parlak bir ışık sanki gökten inmiş bir işaret gibi her yeri kapladı. Bu çocuk yıllar sonra Türk topluluklarının atası sayılacak olan Oğuz Kağan'dı. Oğuz Kağan tarihte kut ile doğan bir lider olarak görülür. Oğuz Kağan daha bebekken olağanüstü özellikler gösterdiği anlatılır. Çok erken konuştu, çok erken yürüdü. Hatta destana göre çocuk yaşta bir geyiği tek başına avlaması, bozkırda hayatta kalmanın kodlarına erkenden sahip olduğunu gösterir. Bu motifler yalnızca bir efsane değil, Orta Asya'daki tüm Türk toplumlarının kut almış lider anlayışının en eski örneklerindendir. İlk tehdit Kara Kağan ile çarpışması. Oğuz Kağan gençliğe adım attığında çevredeki boylar onun yükselişinden rahatsız olmaya başladı. En büyük tehdit ise destanda Kara Kağan olarak anılan düşman liderdi. Gerçek tarihçiler bu figürün o dönemin güçlü rakip kabilelerinden birini sembolize ettiğini söyler. Oğuz, halkını korumak için ilk kez büyük bir savaşa girdi. Bu savaş sadece bir çarpışma değildi. Oğuz'un liderlik vasfının, cesaretinin ve askeri zekasının ortaya çıktığı ilk meydandı. Zaferden sonra çevredeki boylar onu artık bir savaşçı olarak değil, Kağan olmaya aday bir lider olarak görmeye başladı. Oğuz Kağan'ın hikayesinin en bilinen bölümü bir gece gökyüzünü yaran mavi ışıkla başlar. Bu ışığın içinden gök tüylü, gök yeleli bir kurt çıkar. Modern tarihçiler bu anlatıyı kutsal soy ve rehber ruh geleneği ile açıklar. Bozkır kültüründe kurt, yön gösteren, koruyan ve gücü simgeleyen en kutsal varlıklardan biridir. Oğuz Kağan'ın seferlerinde bu kutsal kurtun ona yol göstermesi, Türklerin neden binlerce yıl boyunca kurt sembolünü benimsediğinin cevabıdır. Dünya hakimiyeti fikri, güneşin doğduğu yerden battığı yere. Kurtun rehberliğinde Oğuz Kağan yalnızca kabilesini değil, tüm bozkırı birleştirme fikrine kapıldı. Oğuz Kağan'ın ideali sıradan bir hükümdarlık değildi.
Dünyaya düzen getirmek, her yeri tek bir töre altında toplamak idi. Destanda geçen güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar ifadesi aslında Türk devlet geleneğinin en eski ideallerinden biri olan nizam sağlama fikrinin köküdür. Oğuz Kağan dört bir yana seferler düzenledi. Doğudaki dağları aştı, batıdaki ırmakları geçti. Kuzeydeki geniş ormanlara ulaştı, güneydeki bereketli vadileri topraklarına kattı. Bu seferler tarihsel olarak Orta Asya bozkırlarında bir araya gelen ve daha sonra Hunlara, Göktürklere ve Oğuz boylarına dönüşecek toplulukların birleştirici dönemine işaret eder. Devletin temeli, töre, kut ve adalet. Oğuz Kağan yalnızca fetheden bir lider değildi. Asıl büyük başarısı töre denilen devlet düzenini kurmasıydı. Türk töresinin üç temel yapı taşını netleştirdi: Adalet, cesaret, liyakat. Kağan olacak kişinin gücünü Tanrı'dan aldığına inanılırdı. Ancak bu gücü kullanmanın yolu adaletli olmaktan geçerdi. Oğuz Kağan bu ilkeyi öylesine kökleştirdi ki yüzyıllar sonra Göktürk yazıtlarında bile aynı düzen yeniden vurgulandı. Oğuz Kağan'ın en büyük miraslarından biri devleti altı kola ayırmasıdır. Oğuz'un altı oğlu vardı. Bunlar Kün, Ay, Yıldız ve Gök, Dağ, Deniz. Bu altı oğuldan türeyen boylar tarihte bozoklar ve üçoklar olarak iki ana kola ayrıldı. Bugün Türkiye'den Türkmenistan'a, Azerbaycan'dan Kazakistan'a kadar uzanan Oğuz boyları bu mirasın izlerini taşır. Bozok, üçok ayrımı yalnızca bir soy sistemi değil, ordu düzeni, yönetim sistemi ve toplumsal hiyerarşinin en eski örneklerindendir. Oğuz Kağan'ın ölümüne dair kesin bir bilgi yoktur. Destan, onun göğe yürüdüğünü söyler. Bu ifade eski Türk inancında ruhun göğe yükseldiğini anlatan saygılı bir metafordur. Geride bıraktığı altı oğul ve bağlı boylar kurduğu düzeni sürdürdü. Onun mirası yalnızca bir devlet değil, bir milletin kimliğini oluşturan kökün kendisiydi. Bugün Türk dünyasının onlarca boyu, diller, lehçeler, kültürler, töre anlayışı hepsi bir şekilde Oğuz Kağan anlatısının izlerini taşır.
Ve bu yüzden Oğuz Kağan'ın hikayesi sadece eski bir masal değildir. O, Türk kimliğinin hafızasında yaşayan bir ata, bir kurucu, bir yol göstericidir. Bozkır'ın rüzgarı estiğinde, kurtun sesi duyulduğunda, dağlar arasında eski bir iz bulununca Oğuz Kağan'ın adı hala yaşar.